Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cat Home'un devamı geldi. Hemen oyuna başlıyorum. Bu herhalde. Start game. Biz en son kahve yapacaktık. Müşteriler falan gelmişti. Hemen sesi kapatmam gerekiyor da ses zaten kapalı. Neyse hemen bir ayarlıyorum arkadaşlar. Türkçe. Okay. Ses lütfen gelmesin. Tamam, gelmiyor. Evet, burada kedilerimiz var. Bunlar çalışan mı neymiş galiba. O yüzden bir garip hissettim. Neyse. Şimdi hemen biz bir yemek falan ay e, içeceklerimizi yapalım. F diyoruz. Şimdi ne üreteceğiz ya? Bence karamel makko yapmayalım. Galiba bu en zor seviyesi. Başka bir şey alıyorum, tamam mı? Alışveriş diyelim, malzeme falan almamız gerekiyor galiba. Bence en ucuz şey en kolay şey değil, Americano alıyorum. Tamam mı? Bak, tarif dört tane espresso, altı tane su var. Neyse. Ne? Bir tane zaten alınıyor. Tamam, aldım. Espresso duyuyorsun. Altta var mı malzeme? Espresso sıvısı mı? Buzka. Tamam. İki tane alıyor. Bilmiyorum ki arkadaşlar ne yapacağım. Su, dört tane su diyordu. Ama bir tane alabiliyorum. Yeter. Param yok. Ey. Oo. Ya. Neyse. Vardı herhalde elimizde birkaç şey. Nerede? Yapalım hadi. Şimdi üretmek için Americano yapıyoruz. Tamam diyelim. Of. Tamam da ne istiyorlar? Daha müşteri gelmedi ki. Açtık mı açmadık. Şimdi yapamadım mı? Sıvısından dört tane koyacağız. Var ki bizde zaten. Buz seç. Buz. Ama şimdi bize söylemeli gerekmiyor mu ya bunu? Bir tane deneyelim. Az buzlu yapalım. Tamam mı? Sonra gidelim. Şimdi espresso sıvısı dört tane koymamız gerekiyor. Kaç tane koyacakmışız? dört. Tamam. Arkadaşlar aslında eğlenceliymiş kız bunlar. altı tane su. O ne? altı litre falan mı acaba? Ama bir tane mi var? Yok. Tamam yapıyorum. Ha, biz buz kafamıza göre koyduk. Birisi isterse ne yapacağız? Tamam. Üretimi tamamla mı diyeceğiz şimdi?
O müşteri ayrıldı diyor. Tam zaten daha müşteri gelmedi ki. Müşteri nasıl geliyor? Gelsin. İşi bitti. İşim bitti. F desem olur. Aa, geri geri. Kimse gelmiyor. Nasıl açacağız arkadaşlar? Müşteri sınırına ulaşıldı diyor. Bence bir kapatalım, tekrar gelsinler. Az önce bir tane e, önceki bölümde bir sürü kişi gelmişti ya. E, ondan dolayı başka kimse gelmiyor mu? Tamam, biz ikinci gününü yapacağız. Şimdi tekrar gidiyoruz. Hiç hayvanlarımıza bakmıyoruz. Zaten hayvanlarımızın hepsi tam. Çalışanlarımız bunlar alıyoruz. <laughs> Niye çalışanımız dedi? Anlamıyorum ben. Müşteri gelsin bari de öyle yapalım. E bizim o yaptığımız şey ne oldu? Paralarımız hepsi bitti mi gitmeyin ne oldu? Hem müşteri mi bekleyeceğiz ya? Arkadaşlar çok garip bir oyun. Müşteri nasıl gelecek mesela? Açmıyoruz ki. Mesela şu kediye bakın. Gelene kadar. Ödül maması oyun gözlemleyeceğim. Neyse. Ee, müşteri niye gelmiyor? Gelin bari dışarı çıkalım. Zaten kimse yok ki. Ay çıkın. Aa, geliyorlar. Geliyorlar. Gel gelmiyorlar. Ne oluyor bunlara? Abla gelsenize. Ge tamam tamam yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bunlar üşüttük. <laughs> Öyle mi? Bilmem ne. E, biz de böyle yavaşız. Shift diyelim, koşalım. Niye koşsunlar ki mantıken? Oyun yavaş oyun. Biz kahvemizi yapmaya niye başlayamıyoruz ya? Americano yapmayalım ben. Bence binci. Hadi gelin. Merhaba. Sen gel, geliyor musun? Gel. Gel. Ya o kadar bekledim gelmiyorsun. Ayıp ediyorsun. Sen sen geliyorsundur sen. Abla gelsene. Bir şey diyeceğim. Diğer videoda istemememe rağmen bir sürü kişi geldi. Siz de gördünüz, şahitsiniz. Ve şimdi kimse gelmiyor. Zaten param yok. Bir şey alamam ki. Hani gel. Geldi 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 geldi. Arkadaş, arkadaşlar koş. Ne istiyorsunuz? Söyleyin söyleyin, gelin buraya. Heh, ne istiyorsunuz? Neye gidiyor? İstediğiniz şey daha belli değil. Ben F diyeyim. Tamam da ne istiyorsun? Ha tamam, Karin Karin. Karamel ya. Eh, tamam da.
Tamam. Tamam, yok işte. Ona malzemem yok ya. Üf. Tamam dur. Şunu yapacağım, tamam mı? Americano var benim, Americano. Tamam. Tamam. Allah. Americano yapacağım Allah'ım ya. Tamam de tamam. Daha yapmadım ki. Americano tamam. Hı. Ne diyor? Az buzsuz diyorum çünkü bir şey bana belirtmemiş. Espresso sıvısından dört tane. Sudan altı taneydi değil mi? Bakalım, altı, evet. Bunu da yapıyoruz ve üretimi tamamla diyoruz. Tamamladım. Verdik mi? Vermişiz. Yeah, Elsa gitti bak. Tamamlandı diyor. Hemen bir tane daha Americano yapıyoruz. Çok güzel değil miymiş oyun aslında? Buzlu buzsuz niye belirtmiyorlar bunlar ya? Ben hemen hızlı hızlı ezberlediğim için ama espresso, ay pardon, espresso dedim. Neydi ya, biz americano yapıyoruz. Ee, diğeri neydi? Karamel mak, neyse işte. A şeyimizi daha yapamadık. Malzemesi ne ki? Tamam. Americano, Americano. Biz Amer ne yapıyorduk? <laughs> Biz Americano yapıyoruz. Evet. Americano'nun malzemelerine bakamıyor muyum? Neyse, bakarız sonra bir ara. Buzsuz. Dört tane espresso sıvısı. Tamam. Altı tane de su. Ve üretimi tamamla. Yine verdik. Şimdi ben anlamıyorum bu hayvanlar ne yapıyor? Müşteriye bir şey mi götürüyor? Of, dört tane. Elza'ya, Alfred'e, Avlu'za. <laughs> Yaptık işte bir şeyler. Şu an mesela bunlar ne bekliyor? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne istiyorsunuz siz ya? Arkadaşlar bunlar ne istiyor? Siz ne yapıyorsunuz mesela? Mesela hani oynama falan var. Ulaşmışız müşteri sınırına. Başka kimse gelmiyor yani. Öyle anlıyorum. Tamam. üç kişiden ee, bin iki yüz T L aldık. Herhalde aldık inşallah. Ay birisi daha mı geliyor? Ay gidiyor. Tam gidin siz. Şimdi alışveriş diyeceğim. Kahve diyeceğim. Şu kahvenin şeyine bir bakmak istiyorum abla. Niye bakamıyorum? Bak alırken söylüyor. Biz onunkini bilmiyoruz ki ya.
Süt, köpük. Süt ve köpük falan alalım. Bence tüm malzemeleri alırsak ne olduğunu anlayız. Süt alalım. Ay ama bitiyor. Almayacağım. Tamam, para kazanalım, öyle alırız her şeyi. Ne almamız gerekiyor işte onu bilmiyor değil mi? Şununkini yapmamız gerekiyor da bunun malzemesini bilmiyoruz. Kahvemiz, ay e, bir şey alalım kafemize. Hayvanlarımıza bir şey almıyorum. Evde zaten var dolu dolu. Şimdi burada müşterilerimiz için bir şey almamız gerekiyor. Otursunlar diye. Şu sekiz sekiz e, bin altı yüz T L gerekiyor. Of, of ya. Tamam, alacağız, yapacak bir şey yok. Gelin biz günü bitirelim, yeni kişiler gelsin, para kazanalım. Biz paramızı boş şeyle harcadığımızın farkında mısınız? Biz ev yaptık. Ben nereden bileyim kahveci olduğumuzu? Diyordu ki the home diyordu. Yani ne demek? Kedi evi. Kahve ne alaka? Mesela bunların duyumuna bir bakalım mı? Uf, tok. Aa, ruh hali kötü. Oyun mu oynamamız gerekiyor bizim bunlarla yine? Oynanmıyorlar ki bizimle. Yani ben oynamak isteyeyim tabii ki ama onlar bizimle oynamak istemiyor. İ, i, i. Oyna, oyna, oyna. Oynaya basamıyorum. Arkadaşlar gitmiyor. Bakın. F, F, F. Hadi oyun oynayalım, belki ruh hali gelir. Ay koşuyor, koşuyor. Aa, geliyor. Arkadaşlar maç oynuyorum. Gel kedi. Ay. Gel, gel, gel. Arkadaşlar eğlenceliymiş kız. Koş koş koş. Hoppa. Bence buna biraz yeterli. Diğer kediye de yapalım mı? Kapatalım. Ruh haline bir bakabilir miyim senin? Bir dakika. Geldi mi? Yo. Tok. Bu git. Aman anlamıyorum ki. Ruh hali kırk dokuz tamam mı şu anda? Diğer kediyle oynayalım bakayım kırk dokuzdan çıkacak mı? Bu oyun için benim milyonlarca saat şey... Aa bak çiftleşsinler. Neyse. Kedi gelsene. Ne yapıyorsun orada ya? Ay kedi gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor burada? Burada hiçbir şey yok ki. Şey oyna.
Hadi gel. Arkadaşlar bu da... Bak bu kedi geliyor. Ya ben bu kediyi beğenmedim. <laughs> Ay. Gelsene, ne bekliyorsun? Bak geliyor bu. Bu kedi de bir terslik var. Bug'a geliyor bence. Yani ben onu anlıyorum. Mesela yükseldi mi bir şeyi? Gelin bakalım. kırk dokuzdu. Yine kırk dokuz. Çünkü hiçbir şey yapmadı. Aç, susuz. Ye o zaman mesela. Yemiyor da bir şey. Hadi yaş mama mı verelim buna? Ya vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Bana ne? Ay bu değil, bu değil. Üsttekine git. Kediye bakacağız. Ya o üretim yapmayacağım. Ödül maması verelim. Var mı? Var. Ye bakalım. Belki normal yemek yemiyorsun da yaş mama mı yiyorsun canım? Allah'ım ya. Gözlemleyelim. Sonra dükkanımıza gidip para kazanmamız gerekiyor. Biz bunlarla ilgileniyoruz. Olmuş bir şeyler işte. Ee. Bu arada otuz dokuzdan kırka çıkmış. Bir adım ilerlemiş. Hadi gidelim. Ay. Özür dileyim. Tamam gidiyoruz. Ay. Kediler niye yatıyor? Çalış. Tamam şimdi gelecekler herhalde. Ben malzemelere bakmak istiyorum ya. Bak şunu yapmak istediğimde yetersiz kahve malzemesi. Ne alacağız peki onun için mesela? Bunu da belirtmiyor yani. Ne yapabileyim ki ben? Aldık da yani malzemesini bilmiyoruz ya. Üf. Karamel ee, şimdi ne gerek? Bak köpük var üstünde, tamam mı? Köpük bence gerekiyor. Köpük, çikolata sosu yok ama ben şurup da olabilir. Hmm. Bilmiyorum ya. Ne alacağız? Neyse bak Amerikanomuzu yapalım. Para kazanalım. Tüm malzemeleri alalım. Dükkanımızı geliştirelim. Ama bizim için bunlara fazla para kazanmamız gerekiyor. Ve kimse gelmiyor daha, biliyor musun? Kimse gelmiyor. Arkadaşlar kesin bu oyunda çok sıkılacaksın ama kesemiyorum daha. Bilgisayardan oynuyorum ya. Özür dilerim. Müşteri yok mesela. Allah'ım. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Bir de ay geliyor bir ne olur. Zaten buradan gelenler geliyor. Farkında mısınız? Gel ben açtım kapıyı bak. Bunu kimse yapmaz da kapandı. Hep yapmıyormuş kimse zaten. Allah geliyor mu? Nereye gidiyor ya? Amerikan işte aferin sana koçum. <laughs> Buz miktarını da belirtir misin? Buzsuz de o zaman ya. Üf, çok sinirim bozdu. Hızlı hızlı vereceğim. Ay beş oldu. Tamam. Suyu da altı yapalım hemen. Bunu da koyalım. Üretim tamamla diyelim. Yeni kişi gelmiş. Ne olur? Americano iste. Evet. Americano istiyor. Buzsuz. Ya bir belirt. Ay buzlu yapsam ne diyebilek? Ne diyebilek? Bir söyleyeyim mi? <laughs> İlk önce suyu yapsam sonra espressoyu koysam ne olabilir? Ay bir değişik oldu. Aman neyse. Ve of ya çok müşteri geliyor ama iyi ki gel yani gelmesi iyi bence. Hep buzlu mu buzsuz mu belirtiyor mu diye bakıyorum ama hiçbir şey yazmıyor. Çok sinirim bozuldu. Hop altı. Bu su falan acaba ne zaman bitecek? Bitmesin ya. Hiç istemiyorum bitmesini. Karamel. Ben niye bunu aldım ya? Ya söyle, kahve malzemesini söyle. Allah'ım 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 çok sinirleniyorum. Çok. Bak bunda ne? Espresso, süt, köpük bak. Köpük ve şurup alacağız herhalde. Köpük ve şurup alalım ya. Köpük, şurup. Köpük, şurup. Tam paramız yetti yetti yetti. Ho, ho, ho. Bakalım yapabilecek miyiz? İki tane isteyen var. Demek ki malzemeler geldi, onu istemeye başladım inşallah. Yes! Yes, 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 yes. Buzsuz ablam, buzsuz. Biz buzsuz. Üç tane sıvı. Arkadaşlar yaptık. Bak diğer iki o da şeydi. Mak ben okuyamıyorum arkadaşlar. Macchiato, maç işte karamelsiz başka türlüsüydü. Ondan bakarak anladınız. Yaptım. Onda da çünkü süt köpüğü var, süt var, şurup vardı. Oradan hemen çaldım. Süt köpüğü bir taneymiş. Özür dileyim. Zaten dağıtmadım. Bir de şurup istiyor. Ben çikolata sosu almışım. Ben almadım. Almadım. Vallahi almadım. Almadım. Şurup şurup nerede? Şurup nerede? Heh. Şuruptan iki tane. Bu arada ya aşağı inmek çok zor. İnemiyorum. Ay diğer müşteri kaçtı. Ay. Geç kaldık. Ya biraz bekleseydin. <laughs> Bugünkü müşteri sınırına ulaşıldı. Siz ne yapıyorsunuz çocuğum?
Eve gidelim size, siz yemek yiyin. Yerseniz tabii. Biz taba basıp bir şey alabiliyoruz. Bir dakika, şuna bir bakalım. Ruh hali kötü. Ben onu çözemedim. Bak bu kedinin ruh hali iyi çünkü oyun oynuyor. <coughs> Çok özür dilerim. Hep beraber. Buradan bakabiliyor muyduk? Alın. Alın, bakabiliyormuşum. Sıcak su. Sıcak su. Ne bileyim ben neyle yapıyorum ki bilmiyorum. <laughs> Kedi falan almıyor. Bilmiyorum ki ne yapıyorlar. Şey almamız gerekiyor bizim. Koltuk şeyi. En ucuzundan altı yüzlük bulmuştuk ya, nerede? Hayır bunlar değil. sekiz yüz. Aa vallahi bu çok kötü, bunu alamam ki. Şu yuvarlaktan alayım. Bir de uyumlu bir koltuk da yok Allah. Aa bar top. Aa şu ikisi tam uyumlu. Bak ama ilk önce bir otursunlar. beş yüze ben bulayım, halledeyim. Oturup içsinler. Heh. Bu yere otursunlar işte. Döndürelim. Nasıl nasıl döndürülüyor? Ne tarafa oturuyorlar? Oo. Şöyle şöyle. Tamam böyle iyi herhalde. Bilmiyorum ki. Tamam böyle dursun. İlk ürünümüz. Yahoo! Mam dedik iyice. Siz gelmek ister misiniz? Açtık bak şu anda kapı açıldı. Neyse. Biter. Yeah. Dördüncü günümüz son günümüz olsun. Oyunu öğrendik. Çok eğleniyorum. Au. Şaka yapıyoruz da. Arkadaşlar demoyu bitirmişiz. E biliyorsunuz. Diğer videolarımı izliyorsunuz. Demo oynuyoruz. Çünkü çeşit çeşit oyun oynuyoruz. Çok üzüldüm şu anda. Neyse. Bye. Ben eğlendim ama atıyorum şu anda normalini almak istemem. Çünkü kedileri bir türlü çözemedim. Kediler niçin, neden böyle değişik? Yani hiçbir şey yapmıyorlar. Niye bizim çalışanımız mesela? Ben onu çözemiyorum. Çalışan diyorum. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu yüzden oyunun normalini almak istemiyorum. Başka oyunlara yöneleceğim diyorum. Zaten The Gaming Cafe'ye devam edeceğim. Bye bye.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.